Ay geçen gün ben de ondan sipariş verdim. Efsane, bayıldım. Bence yine ondan sipariş verelim kızlar. Değil mi?
Aa, İrem?
Deniz. Hayırdır? Çok şaşırdım.
Yani açıkçası dünden sonra ben dinlenirsin zannediyordum ama iyi görünüyorsun.
Yok canım, gayet iyiyim gördüğün gibi.
Gayet iyisin gerçekten. Ama tabii sen dünü kaçırdın. Ya çok güzel bir geceydi. Yani çili biberli kokteyller gerçekten efsaneydi. Ya biz çok eğlendik.
<laughs> Çok eğlendiniz.
Hı hı.
Sen ve eğlenmek. Yani ikisi aynı cümle kalıbında olunca tabii böyle insan bir yadırgamıyor değil yani neticede hiç alışkın değiliz, değil mi?
Yani dün orada olsaydın, yoktun ya. Dün orada olsaydın ne demek istediğimi iyi anlardın.
Sen hiç merak etme hayatım. Ben bundan sonra Ozan'ın her türlü organizasyonunda yanında olacağım. Hiç yalnız bırakmayacağım.
Anladım. Telefon çalıyor.
Buyur.
Aa. Ozan arıyor. <clears throat> Beni arıyor. Efendim Ozan?
Selam Deniz, nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Ya az önce Erdem'le konuştum da gün içinde buraya gelecekmiş. Sohbete doyamadım, tekrarlayalım dedi. Sen de gelmek ister misin?
Bir programa bakmam lazım.
Yani bence gelsen güzel olur. Eski günleri yad ederiz. Güzel olabilir.
İyi tamam o zaman. Geleyim ben de gelirim.
Süper. Kaç diyelim?
8 gibi olur.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Alo. Efendim Yeşim'ciğim. İyiyim canım, iyiyim. Toparladım. Hı hı. Hı hı. Birlikte yiyelim, süper. Tamam canım, öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Bakalım buna hayır diyebilecek misin?
Efendim canım?
Ne yapıyorsun?
Ay iyi, ne yapayım? Eski sevgilimle uğraşıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Eski mi?
Ya demin konuşamadım da şey diyecektim. Bugün Ozan beni Lagabya'ya davet etti.
Aa, süper.
Yani evet ama yanlış anlaşılmasın. Öyle arkadaşça bir buluşma. Biliyorsun eskiden tanışıyormuşuz ya.
Evet evet biliyorum. Çok aşıkmışsınız birbirinize.
Yani Cansu ne desem diyecek bir şey bulacaksın değil mi? Neyse tamam. Asıl sana şey diyecektim. Sen de gelsene işin yoksa. Erdem falan da olacak. Otururuz hep beraber.
Ay vallahi iyi olur Deniz ya. Süper olur, tamam. Gelirim akşam Lagabya'da buluşuruz o zaman canım. Tamam hadi görüşürüz, bye bye.
<clears throat> Sürpriz! <laughs> Nereden çıktım ben acaba böyle?
Nereden acaba?
<laughs> Nereden acaba? Bak sana ne getirdim.
İstemiyorum Levent, sen ye.
Aa, olur mu? En sevdiğin yerden aldım ama.
İstemiyorum, sen ye Levent.
İstemem mi? Fakat sen cheesecake'i çok seversin.
Teşekkür ederim. Eskidendi Levent o. Ben artık limonlu cheesecake sevmiyorum.
Sevmiyor mu? Beni mi kastetti acaba? Yo yo, Cansu böyle şeyler söylemez. Kesin Deniz'den etkileniyor. Negatif kız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.